Selamlar arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videoyu geçmeden önce ufacık bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Nonolive üzerinden artık yayınlarımıza başladık arkadaşlar. Yayınlarımız saat altıda başlıyor, haberiniz olsun. Yayınlarımıza katılmak istiyorsanız yorumlar kısmında Nonolive I D'mi bırakacağım. O I D'yi Nonolive'ın arama kısmına girdiğiniz zaman direkt ben çıkıyorum arkadaşlar. Saat altıda yayınlarımızı başlatıyoruz. Bol eğlence, bol kahkaha, bayağı da güzel geçiyor kankam. Evet arkadaşlar, bu videoyu da yayında çıkarttık. Ablam bana eşlik etti. Ablamı vurdular. Ben de gaza gelip öbür adamları intikamını aldım ablamın. Kankam videoya geçmeden önce bir de kanalıma abone olup bu videoyu da beğenirsen beni mutlu etmiş olursun. Şimdi hemen lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Hadi bakalım kankam.
<laughs>
<laughs> Geri dönüşüm arkadaşlar. Geri dönüşüm önemli. <laughs>
Aa, bana bir şey oldu Emre.
Ne oldu?
Hareket edemiyorum. Ben neredeyim şu an?
School'dayız abla. <laughs> Ulan ya. Lan giremiyorum odadan. Dur. Allah kahretmesin, içeri giremiyorum. M on altılı adam var. Nerede o? Lan bak botsun diye geliyorum ama umarım botsundur. Aynen. Tamam, aldım bunu. Oo, silahlara bakar mısın ya? Botun lootu benden iyi abi. Lan ilahi adalet.
Ben lan, e, lan yan tarafa geçiyorum.
Bu botu da vuralım.
Önümde adam.
Lan rastgele sıktım. Nasıl baydım ben onu? Üç kaskım mı var? Abla dur. Totosundan vuralım bunu, dur.
Biri daha geldi.
Lan. Heh.
Önümde. Aa, beni baydı.
Dikkat et. Ne oldu? Biri daha geliyor lan. Uyanığa bak. Ateşini açmış. Ulan var ya, alıyordu uyanık. Verdi ver bak.
Diğeri geldi. Bot mu?
Bot herhalde, aynen. Aldım onu. Pochinki'ye gidiyorum. Ama adam yok herhalde Pochinki'de.
Aynen boş. Drop'a gidelim.
Aynen aynen. Yani birbirlerini tutuyorlar. Yani sende mende muhabbetleri oluyor.
Aynen öyle.
O ona haber veriyor, o ona haber veriyor. Hani hoş bir durum olmuyor bu yaptığınız.
Kolay gelsin demiş Mehmet abi. Hoş geldin Mehmet abi aramıza. A V M vermen yok mu? M iki yüz verdi. M iki yüze yapıştım abla. M dördü bıraktım.
Ne alıyorsun?
M iki yüz aldım ya. Abla vaz geldi.
Araç geldi önüme.
Helal. Abi ne yapaysın abla?
Emre bittiler mi?
Bittiler. Abi ablam oynuyor bu oyunu ya arkadaşlar şimdi. Yargıyı dağıtıyor yani. Böyle de adam vurulmaz. Azıcık yavaş abla ya. Şuraya bak, adamlardaki loot'a bakar mısın?
Vallahi
Evet. Dikey tutamak yok mu bunlarda?
var.
Abla Toros geldi.
Araç geldi.
Baydım onu. Abla bitirme de bitirme bitirme bitirme.
Tek miydi bu?
Bitirme. Aa arkadaş tepede.
Burada önümde, sağda.
Nani?
Bot bu.
Ona M yedi ile vurayım da. Abla şu tepeye dikkat et.
Marked a location.
Kankisi orada. Geliyor bak.
Tamam geliyorum.
Öldü o. Aynen abi.
Uzak. Sende sekiz x var mı?
sekiz x adamlarda vardı.
Al atıyorum atıyorum sana atıyorum. Al. Bunu da al bak.
Kalkacak silah yok ya abla sekiz x'i.
Bir şey daha attım oraya. A V M demedin mi?
Yok yok, A V M çıkar inşallah dedim.
Aa. Ama benim de enerji fullemem lazım. O zaman azıcık bekleyeceğiz.
Ses.
Aa, biri geldi.
Abla gerçek bu.
Ay Emre.
Abla öyle bir çaldın ki.
Seni vuruyor sandım. Öyle bir çaldım ki resmen. Çok kötü çaldım. Yapacak bir şey yok artık.
Ben öldü diye bıraktım.
Çalacaksak ben çalayım be.
Vay be. Allah mahalleden ikide...
Araç geldi, araç geldi, araç geldi. Bin, bin, bin.
Abla nerede araç?
Oğlum çatışmanın orada işte. Haritada çıkıyor ya.
Aha.
Lan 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 lan.
Öldü. Böyle de üç x sprey atılmaz be kardeş.
Bak orada yedi yedi yere yatan çok yedi.
Baydım onu.
Gidiyor muyuz?
Gidelim abla. Yapıştır. Hadi bakalım. Abla direkt kapat. Abla bombalayalım.
Kaçıyor. Bak yapmış.
Dikkat et abla, bomba var.
Abi ben biliyorum ya. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Ha, o bug'ı alın, tamam mı? O bug'ı alın. Kendi köyünüze gidin. Hadi bakalım. Yarı Milan Anadolu çocuğu. Şerefsizlere bak. Hı?
Nerede ya?
Altımızdaki evlerde adam. Bak buggy buggy yapmış olabilir.
Aa görüyorum.
Helal.
Baydım.
Rush.
Bir buggy bug'ı yapmaya...
Buggy'de.
Buggy de bence de buggy de.
Abla gel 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 gel, buzdan çıkıyoruz.
Ben çıkamadım. Dur buggy.
Helal.
Emre çabuk gir içeri.
Yediler biraz.
Buggy var.
Body yedi.
Ben de yedim Emre.
Baydım. Canım az. Kit basacağım.
Gidiyor muyuz?
Aynen aynen. Hadi abla gel. Abla, abla sen buggy.
Araç yok. Ay. Git bas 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 artık yapacak bir şey yok. Kaldırdı zaten. Duracağız tepelerinde. Ben baygınım.
Temiz. Temiz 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 temiz.
Ay ablacığım. Yerlerde kalkamıyorum.
Abla buz at buraya. Oy! Bu ne? Varmış, at onları. Tamam.
<gasps> Aha vallahi öyle oldu. Vallahi öyle oldu. Emre. Emre. Ben öldüm.
Oy.
Çok kötü oldu. Allah kahretsin ya.
Böyle bir şey bekliyordum.
Adamlar güzel oynuyor.
Bekleyeceğim, yapacak bir şey yok.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Adamlar böyle öldürülür.
Kit bas, kit bas, kit bas. Kit bas.
Oy! Lan neler oluyor? Abi. Allah'ım ya Rabbim. Nefesimi tuttum, nefesimi. Abi ablamı öldürmeyeceksiniz. Bak ben ablamı öldürünce ben başka oynarım bak çocuk. Adamlara bak. Siz onlar bana nereden sıktılar acaba? Allah Allah. Heh, tam tepede. Öldü. Ha, şuraya da bir dakika. Abi şu adam önümde bir yere sıkıyordu daha demin. Nerede acaba arkadaşlar ya? Ya çok pis. Tamam. Orada cam basmayarak gerçekten çok büyük akıllılık etti. Hadi bakalım. Ablam ölmeseydi güzel olurdu. Toplamda yirmi yirmi altı kill. Güzel. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben gayet eğlendim. Ablamı vurdular. Onun intikamını çok sağlam bir şekilde aldık. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da iki saniyenizi ayırıp video olur, abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.